Ay. Kopara kopara yiyeceğim. Ben de gösteririm. Tabii ki de benimki daha güzel.
Benimki daha güzel. Herkese merhaba Bugün sizlerle birlikte resim challenge yapacağız.
arkadaşlar. Evet. Önümüze bir tane şey gelecek. Önümüze bir çeşit bir şey gelecek. Biz onu bakacağız, zihnimize yazacağız. Sonra o kaldıracak. Biz çizmeye çalışacağız. Kim daha önce bitirirse ona kadar sayacak. Sonra eğer kötü çizen burada çok eksi ama çok eksi limonlar yiyecek. Bir tane. Ben limona bayılırım.
Yenilen bir tane yiyecek ama ben de bayılırım. Tuzlu olsun da. Arkadaşlar o zaman
Ama Bir
resim challenge'ımıza başlayalım.
O zaman resim challenge'ımıza başlayalım. Arkadaşlar ilk çeşit
Resim challenge'ımızın çizgisi
nesnemiz tuzlu çubuk kraker. Şimdi buna bir bakayım.
İyice.
Su detayları gireceğiz mi?
Çizeceğiz bence.
Bence çizmemize gerek yok bu detayları.
Tamam mı?
Çizmeyelim bence. Ya. Çizeceğiz arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar.
Oy Dur ben sana kalem vereyim.
Kaldırıyoruz. Siz aklınızda. Arkadaşlar nesnemiz saklandı. Arkadaşlar nesnemiz saklandı.
<laughs> Neyse o zaman hazır mısın?
Hazırım. Zihninden başlayalım.
O zaman
Başlayalım. 1, 2, 3 başlayalım.
Dur. Bitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bitti. Ay bitti. Bitti, bitti, bitti.
Elim
%100. Zaten onu bir dakika lan. Çubuk kraker burada yazıyor. Nesnemizi alabilir miyiz? Arkadaşlar ben yanlış yapmışım. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir şey eksik. Bir Eksik. Burada ne? 440 gram diyor. Burada yok. Bakın bende var. 40 gram.
Arkadaşlar 3 tane şey yaptım.
Var. Ben de yanlışım var. Çubuk kraker buraya yazacaktım. Ülker de buraya yazacaktım. Ülker yok. Çubuk orijinal lezzet var bende. Ben kazandım. Yandı. Yandı.
Neyse yanmam iyi oldu çünkü limon severim.
En küçüklerinden al. Oy oy oy. Çok eksi.
Ya tuz alabilir miyiz?
Tuz yok. Tuzsuz.
Tamam.
Resim defterini. Ben <laughs> bir yerleştiremedim. Ne yapıyorsun abla?
Ya şunu şöyle yap.
Oy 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 oy.
Dede.
Lezzetli mi? Of of canım çekti. Onu da ben yiyebilir miyim?
Evet dedi.
Bitti. Neyse koy oraya.
Arkadaşlar ikinci turumuza geçelim.
Arkadaşlar öbür turumuz su.
Bence kolay. Ama öyle diyorum ama yeni.
Açık mı çizelim?
Yok.
Bence de kapalı çizelim.
Ben de bakabilir miyim?
Söyle, söyle, söyle. Her tarafı.
Nesnemiz kalsın.
Ay arkadaşlar.
Arkadaşlar nesnemiz kalsın.
Neyse. O zaman hazır mısın? Ya bir dakika, bir dakika ya. Bu benim resim çizmeme şey yapıyor. Bu arada ne fark ettim? Sen resim çizince konuşmuyorsun. Konuşacaksın. Su söyle çizeyim. Gel uğursuz gel. Bir. Bana 15 saniye daha vereceksiniz. Daha basmayalım demeye başladım. Bitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Arkadaşlar bu nasıl bir resim ya?
Ay. Hangi bitti? Hop, benden bakarak sonra çizdim.
Hayır.
Benden bakarak sonra çizdim. Hadi. Nesnemiz gelsin.
Bu arada sen yanlış yaptın. Bu havada bu. Bu altta olacaktı. Altta olacaktı.
Canım.
Ben kapatamamıştım. Aha da buyurun.
Aha
Bu arada onun arkasını çizdin mi sen?
Arkasını nasıl çizelim? Boş verin.
Ben arkasını çizdim. Hangimizinki daha güzel? Atina'nınki daha güzel ya. Atina'nınki daha güzel. Ama ne? Kendime haksızlık yapıyorum. Benimki de daha güzel. Hangimizinki daha güzel? Ben kaybettim.
En büyüğünden
Çarpı. Ol, abartma.
Arkadaşlar severdin hani.
Seviyorum da yani. Yarın.
Arkadaşlar.
Aferin evet. Bunu koparmakta bile zorlanıyorum. Ama yemek.
Gel.
Ne karalıyorsun resmi? Of of.
Arkadaşlar.
Der misin? Kalem uçtu.
Yani hakkını verdim. Sinir alıyor arkadaşlar. Dur, bir daha eksi yazalım da.
Tamam. Çok güzel. Öbür.
Turumuz gelsin.
Turumuz gelsin.
Arkadaşlar öbür turumuz geldi. Şu an
Önümüzde süt var.
Arkadaşlar çok zor. Bana göre zor.
Yani zor gibi. Neyse arkadaşlar. Kalemim nerede? Uçmuş. Kalemim burada.
Uçmuş.
Merhaba.
O zaman turumuza başlayalım.
Hayır. Bu arada sen önceden başlıyorsun. Başla deyince başlıyorsun.
1, 2,
Dur dur bir dakika. Of. Bu arada kanalımızı hemen durdurup
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Oo, aslan dedi.
Arkadaşlar başlayalım. Hiçbir şey Ya silgi.
Bitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bitti.
Arkadaşlar şeyimiz bitti.
Ne? Sen beni bir bırakır mısın? Arkadaşlar,
Ya Arda, arkadaşlar şurada kalın 0 3 0 yazacaktım.
Ya bir bırak.
Ablacığım sen de gösterir misin?
Ben de gösteririm. Tabii ki de benimki daha güzel.
Benimki daha güzel.
Arkadaşlar benim hepsi güzel. Hepsi tam. Bir tek şuraya dost. Dost yazacaktım. Yuvarlak için yazacaktım. Hepsi bitti.
Ben de doğa yazmışım.
Ben de doğa yazmıştım. Kapıdan sarmıştım. Neyse bunu saymıyoruz. Aha da benim aynısı. Sıpa tupa. Ben kazandım.
Arkadaşlar hayır.
Bir dakika, bir dakika. Burada süt nerede? Yağlı nerede? Bitti. Ben kazandım.
Arkadaşlar
Başka bir limon alalım. Limon. Bakın.
En büyüğünü alayım. Çekirdek.
Seviyor. 10 numara 5 yıldız.
Arkadaşlar düştüm.
Kağıdını al bakabilir miyim? Ben karışmak daha güzel.
Arkadaşlar.
Seviyor arkadaşlar C vitamini.
O zaman turumuza geçelim mi?
Kaçıncı? Dördüncü turumuza geçelim. Arkadaşlar üçüncü nesnemiz geldi. Önümüzde cam çikolata var.
Torku beni kakulu.
Bir bakalım bir. Ya bayağı zor bunlar da ya. Neyse hadi hadi.
Kaç?
Bir.
Nesnemiz kaldırılsın.
2, 3. Ya bu sayılmaz. Bu da sayılmaz. Bundan sonra ben de göstereceğim. Çünkü onu söyleyeyim. Arkadaşlar. Burada bir şey daha vardı. Ne vardı? Ne vardı? Ne Vardı? Ya kaç kez baktım ben? Ne vardı?
Böyle kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bitti. Arkadaşlar sonu saymayayım ben de. Ürünümüz geldi. Ya ben daha çok benzetmişim. Vallahi da billahi.
Ben hiç göstermeyeyim.
10 numara. Atina'yı 10 numara beslediniz.
Ye.
Eksik kaldığı için benimki sayılıyor.
Yok. Arkadaşlar.
Yani benimki de şey de ama seninki eksik kaldı.
Evet.
Şuraya C ve D vitamini koymamız gerekiyordu.
Arkadaşlar ikimiz de yanlış yapmışız.
Yani ama ben Ben
Eksiğimizi koyduk. Arkadaşlar eksiğime bakın.
Benim eksime bakın. Benim eksime bakın. Görünmüyor bile.
Neyse ikimiz de limon yemedik. Ama benim
Benimki daha kolay. Ya en sonunda çok
arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Benim için sıkıntı değil. Atina var mısın ilk önce bitiren?
Arkadaşlar hemen 5. turumuza geçelim.
Dördüncü tur. Dört. Arkadaşlar beşinci turumuz geldi.
Altıncı. Altıncı.
Beş. Arkadaşlar etobus var. Arkasını çizmeyeceğiz. Önünü çizeceğiz.
Böyle koyalım.
Eticim.
Tamam. Ürünümüz kalıyor. Bitti.
O zaman
1, 2, 3. Oldu.
Arkadaşlar. Hayır, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, hop, 19, 20 bitti. Bu ne?
Ben daha iyi çizdim.
Benimki de bu. Ama ben kazandım ya. Benimki bir tek su. Arkadaş su karayı ekleyin. Hangisi daha güzel?
Arkadaşlar ama onu unuttu, ben her şeyi tutturdum.
Bir dakika bir dakika. Eticiğini o yazmamışsın. Burada sargılar var eticiğinde.
Bana Hadi.
Neyse küçük. Tamam. Hayır alamazsın. Erkek. Hangisi daha küçük? Limon da. Bıktım. Şunu aldım. Gittim en büyüğünü aldım. Ne kadar güzel ya.
Evet.
Sekli mekli çok güzel ama. Ay. Kopara kopara yiyeceğim.
Arkadaşlar canım benim.
Ben bittim. Acayip eksi.
Yemezsen 1000 TL vereceğim.
Aha. Pes ya. Pes.
1000 TL.
Of, çok güzel.
Bunu da ben yiyeceğim.
Çok seviyorum arkadaşlar ama yiyecek yerim kalmadı.
Çocuğum ne? Şu an yiyor muyuz? Hadi. Arkadaşlar bay bay. Ablam bayıldı. Bismillah. Hastaneye çağırıyoruz. Bay bay.
Kanalımıza
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye. Hoşça kalın.
Arkadaşlar hastaneye gidiyoruz. Hastane. Oh,
Ben bunu bir tane daha yiyeceğim.
Dediğim ama ben de.